Merhaba arkadaşlar, ben Lina arkadaşıma geldim. Bugün birlikte oyunlar oynayacağız. Bir şey soracağım, çok merak ediyorum. Siz de Pelinsu videolarını beğeniyor musunuz? Eğer beğeniyorsanız yorumlara yazın. Videoların devamı gelir. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Bizi izleyenler. Arkadaşım, Lina arkadaşım, bir merhaba der misin?
Merhaba.
Ama ayağa kalk, seni görmüyorlar.
Tamam, merhaba.
Nerede tipin? Tipin. He, burada. Bir el salla. Tamam. Lina arkadaşım, ben seninle oyunlar oynamayı çok seviyorum. Sen de benimle oynamayı bir seviyor musun?
Seviyorum. Bunun altına şimdi bir şey bulacağım.
Ne bulalım? Ya bunun da işi gücü oyun ya. Aa, Barbie bebek. İşi gücü Barbie bebek. Peh, ben bu kadar Barbie oynamam ya. Aa, bir şuna söylesin. Burada neler varmış size göstereyim arkadaşlar. Burada Barbie'nin kıyafetleri varmış. Ay ne kadar güzel değil mi arkadaşlar? Aa, ay önüne geçtin kameranın, çarptın kız dur.
Şurada da var.
Aa, bu arkadaşım hiç dikkat etmiyor ya. Aa, burada ambulansımız var. Oyunlar oynayacağız şimdi Lina arkadaşımla.
Evet. Barbie.
Ya hadi oyun oynayalım ya. Aa, bebek oynuyorsun sürekli. Benimle oynamıyor.
Dur tamam, şu pantolonu giyeyim de.
Ya of, işin gücü bebeklerini giydirmek ya. Benimle neden oynamıyorsun sen? Ya beni sevmiyor.
Tamam oynayayım. Seni çok seviyorum. Tamam şunu giyeyim.
Ya beni bu arkadaşım sevmiyor. Bir daha senin evine gelmeyeceğim. Hı.
Bir şey değil ya.
Bu niye benimle oynamıyor ya?
İşte geride.
Ay şükür şükür. 2 saattir Barbie'nin kıyafetini giydirmeye çalışıyor.
Bunu geride bu.
Sözde. Sözde giydirmeye çalışıyor. Benimle oynamamak için.
<laughs>
Allah Allah. Diyor ki bir de seninle oynayacağım, Barbie'nin kıyafetlerini giydim de bekle diyor. Peh, 2 saattir bekliyorum. Ağaç oldum burada. Ağaç ağaç. Bildiğin çam ağacı oldum.
Tamam oynayacağım. Şuradan Barbie daha da
Zahmet olacak hanımefendi.
şuraya bir bak arkana.
Aa, ne kadar çok Barbie'si varmış orada. Ay ben de bu kameranın neresine bakacağımı bilemedim. Dur yakından çekince böyle. Bir buraya mı baksam, buraya mı baksam, buraya mı baksam, buraya mı baksam. Az önceki videomu izledim arkadaşlar. Çenem uzamış. Kusura bakmayın. <laughs> Hala bekliyorum. Hala, hala bekliyorum. Ağaç etti beni burada. Ne zaman bitecekse, benimle oynayacaksa size göstereyim dur.
İşte üstünde el.
Böyle bir kendi kendine demin de aa Pelinsu oldu. Böyle bir oyunlar oynuyor. Barbie'sini giydiriyor. Koluna işte şey takıyor. Tansiyon aletini takıyor. Ne yaptığı belli değil. Aa bir ayak gördüm orada. Aa ayak kimin de o ayak.
Dedi.
<laughs> Ay, videonun içinden her yerden çıkıyor Allah'ım. İşte bunu yap. Aa Barbie Pelinsu aldı. İnanmıyorum. <laughs> Harika olmadı mı? <laughs> O zaman bu da benim kardeşim olsun, olur mu?
Olur.
Pelinsu, yüzünü neden kapattın? Benim kardeşim olacaktı. Ya sen benim iyiliğimi istemiyor musun seni? Ya ittim. Onu ittim. Bu benim kardeşim olsun. Onu oyundan çıkardım, ittim. <laughs> Ah, geldi. Beni itiyor arkadaşlar, beni dövüyor. İmdat. Beni dövdü arkadaşlar. Şimdi de masaj yapıyor gönlümü almak için. Git, istemiyorum. Beni dövdün sen.
Bir şakalaşalım dedik ha.
Beni dövdün. Burada.
Ama sen beni yaptın.
Neyse gel gel, tamam affettim seni, gel. Tamam hadi oynayalım. Ne oynayalım?
Mesela Barbie'yi böyle yatırdım.
Aa,
Sen burada hemşire olacaksın hastanede.
yine mi ben hemşireyim ya? İş gücü Barbie oynamak. Ben sıkıldım Barbie oynamaktan ya. Öf, ne oynasak? Barbie evi var. O kadar oyuncakları var. Arkadaşlar bir oyuncakları var Lina'nın. Nereye bakayım? Şuraya mı bakayım? Şuraya. Şuraya bakmak daha mantıklı sanırım. Bir oyuncakları var. Böyle bir oyuncak yok. Sepeti dolu içeride. Bir görseniz. Neyse size de bir gün çekeceğim onu, merak etmeyin. Göstereceğim. Bu göz şeyinden sizi de mahrum bırakmayacağım. <laughs> Ne diyordum? Ne diyordum? Ne diyordum? Ne diyordum ben?
Unuttum.
Neyse ne dediğimi boş verelim. Ben bir Barbie gördüm arkadaşlar. Şu Barbie'nin güzelliğine bakar mısınız?
Aparat kutusuna bakalım mı seninle?
Saçı, ah yine bak koluma bastırıyor. Telefon ileri geri ileri geri gidiyor.
Aparat
Bak.
Senin aparat kutusuna bakalım mı?
Tamam ona da bakarız. Tamam arkadaşım. Sakin, relax bir. Aa, şu Barbie'ye bakar mısınız? Ne kadar güzel değil mi? Ama taktı aparata ya.
Aparat kutusunu getiriyorum.
Taktı aparata ya. Getir. Getir ne varsa.
Tamam. Hazır mısın aparat kutusunu gör?
Bekliyorum. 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 Hazırım.
Tamam.
Hazırım.
Tamam. Tamam. Şimdi bak.
Neye bakayım?
Aparat kutusuna.
<gasps> Bak size de göstereyim arkadaşlar. Ay aparat kutusuna bakar mısınız arkadaşlar? Bayıldım.
Hadi seni sepete
İçinde her şey var. Neyse ben giderken eve bu aparat kutusunu da götüreyim en iyisi. Aa, abicici Pelinsu oldu. İnanmıyorum. <laughs> Sevgili arkadaşlar, bugünlük bu kadar videom. Eğer videolarımı beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Yorumlarda yazın bakalım böyle beğeniyoruz devamı gelsin diye, olur mu? Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Daha sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet.
Bye bye.
Bay bay.
Pelinsu'yu sevenler kimler? Yorumlara yazsın, olur mu?